Arkadaşlar bugün Doors ikiyi bitireceğiz.
Doors ikiyi bitiremeyeceğiz, oynayacağız.
Evet, oynayacağız. Doors biri bitirdik.
Ve evet arkadaşlar durun.
Sessiz olalım. Burada ses çok olacak.
Beni çek, beni çek.
Evet, bu Doğukan.
Arkadaşlar bunların ikisi de benim sayemde bitirdiler.
Evet, haklı.
Ve şimdi onlara oyunu öğreteceğim. Hadi bakalım.
Öğresin abimiz.
Kim açmak ister?
Oyunduk.
Açın abi.
Ben açayım abicim.
Aç.
Üf, mis mis yavrum mis.
Ve yüz bir.
yüz bir. Oyunda imkansız olan şeyi bitirdik.
Tamam. Şeyi çevirsenize. Şunu öf. Durun bir.
Bu dedi birinde.
Pıs dedi. O bende. Şunu bir atayım.
Oha, çıktı lan. İlk yerde çıktı. E, diğer tarafa gidecekti bu arada.
Ya durun. Onu döndürme. Bas yine.
Bastım.
Birinde çıktı ha.
Ben de değil, Kerem'de çıktı herhalde.
Ya bassana şuna.
Abi niye oraya yolluyor?
Bir şey yapıyorum. Aha yaptım.
Oha, üstüne çıktı.
Şimdi onu çevir. Tamam şimdi itme abi bunu. Ben iterim.
İteyim abi. Oha. Abi gitti. Bana mı çıktı?
Sizde galiba.
Bende. Üf be.
Gelin.
Yeni yaratıklar geldi bu arada arkadaşlar.
Sanki eski yaratık. Ehe. Mihrimah'a da çıkardım onu.
Bana ver abi.
Şimdi ikiniz de atın abi. Kerem at. Kerem at bir.
Kerem attı mı?
Bas. At.
Basılı tutup atıyorsun Kerem.
Hayır öyle öyle atma, yere atma.
He.
Ee, bas basma tuşuna bas.
Heh. Üf üf, şunun güzelliğine bak.
Al.
Abi bana da verin.
Mihri'ye de attım yere. At, at sen de at.
Heh, aldım. Buraya atacağım. Çünkü neden olmasın?
Ee, bundan maksimum on tane toplayabiliyoruz.
Üf.
Her zaman mavi, pembe, herhangi bir
Bu ne lan? Bu kablolar ne işe yarıyor? Boş mu?
boş boş item onlar.
He, yüz iki.
Bir, bir işe yaramıyor. Görsem.
yüz iki açıldı bu arada millet.
Görsel. Gelin. Beni takip edin abi. Pıs dedi.
Sosun kokusu bende.
Ya burada pıs çok geliyor ya.
Biliyorum.
Ondan nefret ediyorum. Burada e, şeyli oda yok Allah'tan. Bulmacalı oda yok.
Allah'tan.
Arayalım.
Emre sosyal video attı.
Kerem de
Kerem sende. Kerem iki saattir arıyor.
bandajmış. Burada durun, itemları sayıyorum. Birincisi hani
Birincisi sen aldın.
şerefsiz.
Hayır, küfür etme.
Şerefsiz bir küfür sayılmaz.
Am.
Birincisi ee, bu. Bu elimdeki şey biliyorsunuz.
Evet, o şık şey.
Şey var mı lan? Dur bakayım.
İyi lan.
Yok. Burada vardır.
Aldım. Çünkü neden olmasın?
Durun.
Sen de çıktı Doğukan.
Durun bir yerde bir şey arıyorum.
Zaten biz Doğukan'la yakınız. Biz de çıkıp çıkmadığını anlarız. Sen uzaksın diye.
Durun ya bir susun.
Ben de herhalde.
Ben de ben de.
Ne?
Gelin abi, hızlıca geçmeye çalışın.
Şu ışık attım ben ışığı.
Ay. Ya niye boşuna kullanıyorsun? Neyse gelin gelin gelin.
Yanlışlıkla oldu. Pembeş.
Pembiş oldu. Neyse gelin.
Bende yeşil veya mavi oldu. Pembiş uğurludur.
Gelin burada.
Ya da uğursuzdur, bir haritanın rengi kırmızı çünkü.
Gelin abi. E, e, dur dur. Burada rush nasıl geliyor biliyor musunuz?
Nasıl?
Hem ışıklar yanıp sönüyor hem de deprem oluyor.
İkisi bir arada.
Aynen.
Bunu göstermedi adam.
Yani.
Nadir mi geliyor?
Evet, burada çok nadir.
Aman aman dolaplara girmeyin. İkinci kez girme şansı, şansınız yok.
Aa, gelsene Kerem.
Kere başka alemde. Diyor ki acaba şöyle bir şey yapsam işe yarar mı ya? Öyle diyor ha. <laughs> Aklınca öyle.
Bu oyunda bir sürü fener var.
Burada bir
Pis dedi, sende sende.
Pıs dedi bende herhalde. Ah bende. Gördüm.
Bende.
Oha Arda ikimize de demiş lan.
Burada fake kapı da çok çıkıyor. O yüzden ben kapıları sayıyorum.
O yüzden mi sayıyorsun?
Evet.
Yere banda ihtiyacı var mı yok.
Ben bir ara full bunu oynuyorum. Ah! Aradığım şey geldi, gelin.
Ne ne ne?
Bak şimdi bu var ya, bu bu bu.
Hı.
Canı az olan.
Benim canım full.
Benim de cam full.
Çekil o zaman. Şimdi bak. Elimdeki çakmağı atayım mı buna?
At.
Ya yok onun bu ışık kaynağı. Bunu atayım mı? Bunlar zaten çok bulunuyor.
At.
Almayın. Almayın abi. Bakın. Ah! Fare çıktı.
Fare.
Gördünüz mü?
Gördüm gördüm.
Aldı bunu. Dur şimdi takas ediyor bu.
Üstüne oturdu.
Bakın ekmek verdi.
Ne verdi? He, canı az olan alır yani ekmeği.
Siz de bir şey atın buna.
Ee, bende bir şey yok
Ben de
Item'ınız varsa.
abi.
çakmak atayım.
Çakmak at.
Çakmak at.
Tamam at. At.
Nasıl atıyoruz?
At, bu başarım veriyor.
Atma tuşuna ver ha. O bende başarı vermeyecek ya.
Ya bilmiyor musun?
Unuttum mu?
Yerden çek. Yukarı doğru yap.
Ne?
Birinde pıs dedi. Kerem sen dedi herhalde.
Bak, aa geldi.
Farecik ne yapıyorsun la?
Bakın geldi.
Ne yapıyorsun? Oo, ne verecek? Ekmek. Sadece ekmek mi veriyor?
Başarım verdi mi?
Evet.
Verdi. Ama ben de ben bana bir
Şey toplayın, o ışık vardı ya, çubuk ışık.
Ha.
Onlardan da toplayın abi.
Bende bir var. Bende bir tane var.
Fake kapıdır diye açmadım mı? Neyse değilmiş.
Alın, attım size ekmek.
Ne o pıs dedi birinde? Ben de demiş.
Bende de dedi sana.
Ekmek ben de alayım.
Eğildim ben. Mal geldi.
Gelin abi benim olduğum yerden.
Oğlum bu ses kimden çıkıyor?
Zil çaldı.
Babamlar geldi kesin.
Neyse videoyu kapatın.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın tekrardan çekeriz. Hoşça hoşça.